Merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda daha önceki videolarda olduğu gibi özel halde olan integral çarpanlarını bulmaya çalışıyorduk. İlk videomuzda x'e bağlı, yalnızca x'e bağlı integral çarpanını bulmaya çalıştık. İkinci videomuzda sadece y'ye bağlı olacak şekildeki integral çarpanını bulmaya çalıştık. Bir önceki videomuzda da sanırsam x üzeri a artı y üzeri b değişkeni şeklindeki integral çarpanlarıydı. Bu videomuzda da şu şekilde bir integral çarpanı bulmak istiyoruz. Yani değişkeni x çarpı y şeklinde olsun istiyorum. Peki bunları nasıl karar veriyorum? Aslında bu daha önceki videoda da olduğu gibi şu şekilde bir terim varsa diyoruz ya arkadaşlar. Bu şekildeki terimden karar veriyorum. Bir sonraki videoda ayrıntılı şekilde aslında bunu göreceğiz. Şu şekilde bir terim varsa ben x çarpı y şeklinde bir integral çarpanı elde ediyorum. Nasıl elde ediyorum? Şimdi ben buradaki terime du diyorum. Yani u'nun diferansiyeli. Ben bu u'nun diferansiyelini almışım ve bu şekilde bir toplam elde etmişim. Peki ben bu diferansiyel almadan önceki durum nasıl olabilirdi diye düşünürsem o zaman şunu yazabilirim. Her taraftan diferansiyel alırsanız zaten buradan işte birincinin diferansiyeli çarpı ikinci artı ikincinin diferansiyeli çarpı birinci şeklinde elde edebiliyorsunuz. Yani senin integral çarpanın lambda u şeklinde, yani burada u dediğim şey x çarpı y şeklinde olacak. Şimdi direkt bunu bulamayabilirsin ama değişken değişimi sebebiyle bunu bulabilirim. Neyse, konunun teorik kısmını çok uzatmayalım. Bu videoda da direkt örnek çözümüne geçeceğiz. Videonun şu kısmını size bırakıyorum arkadaşlar. Bu arada denklemden bahsetmedik. Diferansiyel denklemde y çarpı dx artı x çarpı dy şeklindeyse benim diferansiyel denklemimde bir terim, o zaman benim aday olacak şekildeki integral çarpanımın değişkeni x çarpı y'dir diyorum. Şimdi dediğim gibi teoriye fazla girmeyeceğim bu derste. Buradan buraya geçişi siz halledeceğinizi düşünüyorum. 3 videodur anlattığım geçişleri iyi anladıysanız halledeceğinizi düşünüyorum. Bir tek koşulumuz var burada. Şuradaki arkadaşın x çarpı y'ye bağlı olması lazım. Yani x çarpı y dediğim şey u. Yani burada çıkan ne derler? Burada çıkan ifade sadece u'ya bağlı oluyorsa sen bu işlemi yapabiliyordun. Daha önceki videolarda nedenini anlatmıştık size. Şunu silelim. Biz sorumuza başlayalım. Dikkat ettiyseniz pek farkı yok bir önceki videoyla. M'nin y'ye göre kısmi türevi eksi n'nin x'e göre kısmi türevi, paydası da neredeyse aynı. Hatta aynı yani.
Örneğimize bakalım. Bu diferansiyel denklemin genel çözümünü sormuş. Öncelikle ne yapıyorum arkadaşım? Her zaman yaptığımı bu diferansiyel denklem tam mı değil mi onu incelemem lazım. Bir atlamayayım. Burası m fonksiyonu olsun. Burası da n fonksiyonu. M'nin y'ye göre kısmi türevini alıyorum. Y'ye göre kısmi türevini alırsam 1 eksi 3x y kare oldu. N fonksiyonunun x'e göre kısmi türevini alayım. Bu da 1 oldu. Bunlar eşit mi? Eşit olmadığından tam diferansiyel denklem değil. Bu arada şöyle yorumlar oldu. Hocam ne yazdığınızı anlamıyoruz. Ben yazarken onu söylüyorum zaten. Şu anda ben de bazen okuyamam belki geriye döndüğümde ama yazarken söylüyorum. Video hızlansın diye. Şimdi peki integral çarpanım ne olmalı? Bu videonun konusu olduğu için bu diferansiyel denklemi şu şekilde dağıttığınızı düşünün. Şuraya kırmızı şekilde yazıyorum. Y çarpı dx eksi x y'nin kübü çarpı dx artı x çarpı dy eşittir 0. Arkadaşım senin aradığın format bu değil miydi? Y çarpı dx artı x çarpı dy. O zaman integral çarpanı aday olacak şekilde bu u'ya x çarpı y diyeceğim. Yukarıda nedenini gördüydük aslında. Şimdi şöyle biraz aşağı inelim. U eşittir x çarpı y olursa ben diferansiyelini alırsam ne diyeceğim? Du eşittir birincinin türevi çarpı birincinin diferansiyeli çarpı ikinci. Birincinin diferansiyeli böyle değil tabi. <laughs> Y çarpı dx artı x çarpı dy oldu. Peki şunları da yazalım, gözümüzün önünde dursun. Mxy. Mxy dediğimiz şey bizim y eksi x çarpı y'nin kübüydü. Nxy dediğimiz şey neydi? Nxy dediğimiz şey de x'ti. Bu üç bilgiyi kullanarak yukarı gösterelim. Şuradaki vatandaş sadece u'ya bağlı çıkıyorsa bu integral çarpanını bulabilirim ben. Gelelim bakalım. Şurada gözüküyor sanırsam. Şimdi acaba EU Şu şekilde x'e bağlı, x çarpı y'ye bağlı bir rasyonel ifade gelecek mi? My eksi nx bölü ux çarpı n eksi uy çarpı m idi. Benim istediğim ifade buydu. Bu acaba sadece böyle güzel kısa çekelim. Sadece u'ya bağlı çıkıyor mu? Yani sadece x çarpı y'nin bir fonksiyonu şeklinde çıkıyor mu? Eğer bu da öyle çıkıyorsa ben integral çarpanını hesaplayabileceğim. Şimdi başlayalım. M'nin y'ye göre kısmi türevi. Y'ye göre kısmi türevini aldığımda 1 eksi 3x y kare oldu. Eksi n'nin x'e göre kısmi türevi 1 geldi. U'nun x'e göre kısmi türevi y çarpı n fonksiyonu x eksi u'nun y'ye göre kısmi türevi x çarpı m fonksiyonu. M fonksiyonu dediğimizde y eksi x y'nin kübü. Şimdi eşittir diye ya da ise diyelim. Şimdi yukarıdaki 1 ile şuradaki 1 gitti. Burada ne kaldı? Eksi 3x y kare. Aşağıdaki ifademi yazayım. Xy eksi xy artı x kare y küp oldu. Şunlar da sadeleşti. Buradaki x ile kuvveti gitti. Y kare ile kuvveti gitti. Oo, çok güzel. Eksi 3 bölü x çarpı y geldi. Bu gerçekten U'ya mı bağlı? Yani x çarpı y'ye mi bağlı? Evet, aynen öyle arkadaşım. Yani hxy aslında biz x y'ye ne demiştik? U demiştik. Yani U'ya bağlı bir fonksiyon. Güzel. O zaman o integral alma işlemini yapabiliyor muyduk diyorduk ya kaç videodur. O integral alma işlemini yapabiliyoruz. Gel arkadaşım o zaman şöyle renkli kalemimizle o integral çarpanını bulalım. U eşittir E üzeri integral. Aslında şuradaki ifadeyi yazıyorum ben buraya. Burası sadece U'ya bağlı çıktığı için direkt yazabiliyorum. Neymiş? Eksi 3 bölü x çarpı y yerine U yazacağım çarpı du. Bu ifadeyi düzenlersem ne gelecek? E üzeri eksi 3 çarpı ln u geldi. Buradan da 1 bölü u'nun kübü. U dediğim şeyin ne olduğunu biliyorum. X çarpı y'nin kübü olacak. Yani x küp çarpı y küp. Benim integral çarpanım bu arkadaşım. Videomuzu sonlandırmadan önce gel bakalım bu integral çarpanı gerçekten denklemi tam yapıyor mu? Öyle beyazla y eksi x y küp.
Çarpı integral çarpanımla çarpıyorum. Hatta denklemi ben bir yazayım. Siz önce bir görün. X çarpı dy eşittir 0'da. İntegral çarpanı ile çarpıyorum. X küp y küp. Buraya da çarpıyorum. X küp y küp oldu. Şimdi buradaki vatandaş artık benim için m yıldız fonksiyonu. Yandaki vatandaş da n yıldız fonksiyonu. Gel bakalım bu denklem tam mıymış inceleyelim. <clears throat> Evet, pek zor olmasa da bir kısmi türev var bakalım. Y'ye göre kısmi türev alıyorum. Şimdi birincinin türevi 1 eksi 3x y kare, birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi 3 çarpı x küp çarpı y kare çarpı birinci. Yazımız yamuk olmuş ya. Öyle her şeyin de çözümü var. Şu arkadaşı da alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci, eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi yapıyorum. X üzeri 6, y üzeri 6. Güzel. Bir dağıtmadan bir ikincisini de hesaplayayım. Bakalım aynı şeyler gelecek mi? Pek sanmıyorum ama bakalım. Belki şans yüzümüze güler. Birincinin x'e göre türevini alalım. X'e göre türevi 1 çarpı ikinci. Eksi ikincinin türevi 3x kare y küp çarpı birinci. Bölü x üzeri 6 y üzeri 6. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paydalar aynı. Aslında paydalara pek odaklanmıyorum. Yukarıyı düzenleyeceğim. Yukarıyı düzenlediğimde bakalım neler gelecek. Şimdi yanlış yapmadan gidelim. Önemli olan o. Şuraya dağıtalım. Bakalım ne geliyor. X küp y küp eksi 3 çarpı x üzeri 4 çarpı y üzeri 5 mi geldi? Aynen. Eksi buraya da içeriye dağıtalım. 3 çarpı x üzeri 3 y üzeri 3 dağıttım. Artı 3 çarpı x üzeri 4 y üzeri 5. Oo güzel. Bölü x üzeri 6 y üzeri 6. Sanırsam şu vatandaşla şu vatandaş gitti değil mi? Oo bak şimdi x küp y küp burada mı? Burada. X küp y küp burada mı? Burada. Diğer terim var mı? Eksi 3x kare y. Ha, şu x'i de hop şuraya atalım. X küp y küp oldu. Gerçekten de bu ifade de burada var. Demek ki bu iki kısmi türev birbirine eşit olduğundan bu diferansiyel denklem Tam diferansiyel denklem oluyor. Tam diferansiyel denklem haline getirdikten sonra da arkadaşlar çözümü size bırakıyorum. Bu videomuz bu kadardı. Lütfen daha önceki videolarda olduğu gibi bu videoda es geçtik ama bu kısmını neredeydi o? Şuradan şuraya geçiş kısmını kendiniz göstermeye çalışın. Hani sınavda karşıma çıkmaz, soru olarak karşıma çıkmaz demeyin. Yani şöyle diyebiliriz aslında. Yani beyninizi çalıştırıyorsanız elbette bir gün bir şey için o karşınıza gelir pozitif olarak. Öyle söyleyelim. Bu ders videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.